Selam arkadaşlar, size şimdi buradaki bir tane bug'ı göstermeye çalışacağım. Ve arkadaşlar bazı hiç kimse yani bu tarafı biliyor, bazı kişiler biliyor. Burada altın top geliyor arkadaşlar. Ve altın top ekstradan kolaylık sağlıyor. Hem saklambaç oynarken de buraya saklanabilirsiniz. Böyle. En basit tarafı gıcık etti ya. Şey yapalım. Şu çık. Tamam. Hayır ya. Hemen yapıp arkadaşlar. Heh arkadaşlar oldu. Ya. Neyse arkadaşlar, size saklanmalık çok iyi yerler göstereceğim arkadaşlar. Birinci yerimiz. Buraya çıkıp arkadaşlar böyle dönüşüp bunlara dönüşüp arkadaşlar saklanabilirsiniz. Bu size ekstradan kolaylık sağlar. Şöyle beklediğim şeyi buraya alayım. Onlar da top. Heh. Top burada arkadaşlar. Bunun yerine böyle saklanabilirsiniz. Ve ekstradan çok iyi yer olur. İsterseniz böyle daha da çok zor, kimsenin bulamayacağı bir yere saklanmak istiyorsanız şöyle şöyle gideceğiz arkadaşlar. Burasını şey yapacağız. Burasını geç. Rapçi ayıyı seçin. Şöyle. Çok sesini de açmayalım ama küçük bir şey buradan dönüşeceğiz arkadaşlar.
Küçük küçük bir şey dönüşseniz yeter. Bak mesela arkadaşlar. Böyle yerine geçip şey yapabilirsiniz. Hem çok zorluk yapar yani bak. Böyle kamerayı yerine geçip arkadaşınız geldi. Buranın arkalarını arıyor. Buraları arıyor. Böyle geçti. Buradan şey yapacağım. Arkadaşınız çok oynamadıysa bu tarafı hiç fark etmez. Böyle olduğu zaman gider arkadaşlar. Üçüncü yerimiz de var. Burası mükemmel bir yer arkadaşlar. Kimsenin bulacağı kadar değil. Arkadaşınız şu şeyi kullanıyorsa arkadaşlar, şuraya yumurta bırakacağınız ve arkadaşlar buraya da bir tane yumurta bırakacağınız. Böyle saklanacağınızın eski yerlerine yumurta bırakıp, yani saklanacağınız yerde yumurta bırakıp arkadaşınız onu kullandığında şey yapabilir ve buradaki taşları şey yapıp arkadaşınıza zorluk çıkartabilirsiniz. Mesela şöyle yapabilirsiniz. Nasıl desem. Mesela diyorum buraya saklandınız. Arkadaşınız bunu alıp götürdü. Siz de buradan kalkıp hemen böyle uçup hemen zıplayarak böyle çıkacağınız ve sobeleme yerine gideceğiniz arkadaşlar. Bu da çok iyi bir tane mantık arkadaşlar. Üçüncü yerimiz de mükemmel bir yer arkadaşlar. Buraya gireceğiniz. Şuradaki bak. Şuranın arkasına saklanacağınız mükemmel ve çok zor bir yer arkadaşlar. Bakın şimdi. Ben geldim. Ebeyim. Bakıyorum yoksun. Zaten buraya bakmam çok zor olur. Yani arkadaşınız %100 oraya bakmaz. Üçüncü yerimiz de burası arkadaşlar. Ve dördüncü yerimiz bulması imkansız olabilir. Ay burası değil.
Saklambaç oynuyorsanız 5 tane yer var arkadaşlar. Hayır, 6 tane yer var. Buradaki eve gidip yani küçük bir şey falan dönüşebilirsiniz. Ya da bir tane ağaca dönüşebilirsiniz. Şu ağaçlara dönüşebilirsiniz arkadaşlar. Bu da güzel bir tane mantık olur. Ve saklanacağınız yeri şöyle yumurtalar bırakın ki arkadaşınız sizin burada olduğunuzu zannetsin. Ve siz de bu yere saklanın arkadaşlar.
Ne habersin ya?
Arkadaşlar küçük bir tane sıkıntı oldu. Pardon. Buraya saklanıp şöyle saklanabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya da saklanabilirsiniz. Bir yer. Son yerimizi de gösteriyorum arkadaşlar. Son yerimiz burası arkadaşlar. Arkadaşınız buraya bakmakta zorlanacağı için bir şeye saklanabilirsiniz. Mesela bak bunun gibi. Şöyle duvara dayayın ki arkadaşınız anlamasın. Böyle bu oynuyorsanız da size çok önemli taktikler vermem lazım. 2-2'ye maç yapıyorsunuz ya da birer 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 maç yapıyorsunuz. Bak mesela topu attınız. Hemen böyle topu koşup böyle kenardan başlamayın ya da direkt gol atmaya başlamayın. Şu tarafa başlayıp arkadaşınıza pas verin. Ya da teksiniz. Böyle yapıp böyle vuracağınız işte arkadaşlar. Top bu tarafa gidecek ve uçma pozisyonu, yani şöyle gidip topa şöyle vurabilirsiniz. Böyle yapabilirsiniz. Üçüncü taktiğimiz de kafa vuruşu arkadaşlar. Kafa vuruşu da şöyle arkadaşlar. Bir göğüs vuruşu var arkadaşlar bu oyunda. Bak şöyle. Göğüs vuruşu arkadaşlar.
Ama bunu havadayken yapmanız lazım. Bak benim gibi şöyle. Bir kere seksin yap. Olmadı. Neyse, şöyle kenara atıp gol atma şakası yapıp direğe çarpacak arkadaşlar. Şöyle vurma şakası yapıp kornere gidip buradan gidip şöyle gideceğiniz arkadaşlar. Hop. Şuradan topa kontrol yapıp şöyle vurup şöyle vurup gol atabilirsiniz. Ya da buraya geçtiği an arkadaşınız aldı mesela. Siz topun önüne geçin. Sonra tak diye vuracağınız arkadaşlar. Ya yapamadım, sinir oldum ya. Artık bu oyunda azıcık eksik olabilir. Artık buradan da gol atın ya. Bak arkadaşlar. Göğüs taktiğimiz de öyleydi arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayınız. Bay bay.